Tamam. Gelmiş.
Rümeysa'cığım merhaba.
Tamam.
Merhaba. Hoş geldin. Kolay gelsin, merhabalar.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Bugün nasılsınız?
Nasılsın? Geldiniz.
Bizler de iyiyiz. Nasıl gidiyor egzersizler? Güzel, çok güzel. Ödev programlarını yaptın.
Evet, hepsini yaptım. Gayet güzel.
Tamam.
Çok özledim.
Aynen.
İyi.
Süpersin. Dön hele. Stres yapmayınca bir şey yok. Oturabilirsin.
Çok güzel maşallah.
Evet.
Evet. Rabbim şifa versin. Allah kolaylık versin.
Nasıl oldun biraz daha iyi misin?
Nasılsın bugün, biraz iyi misin? Bir şekilde konuş. Ne olsun.
İyi misin?
Bugün biraz daha iyisin elhamdülillah. Allah'a şükürler olsun. Rabbim biraz sonsuz hamdolsun.
Adım atıyorsun üniversite, üniversite daha nasılsın, ne yapıyorsun? Bir şeye ihtiyacın var mı? Bir şey var mı?
Rümeysa Bingöl. Ee, Ben ilk olarak yirmi beş Mayıs'ta e, ok- okulda arkadaşlarımızla pikniğe gittik yirmi dört Mayıs'ta. Ondan sonraki gün kolumda ve ayaklarımda uyuşma başladı. Ee, Hiçbir şekilde oynatama, oynatamamaya başladım. Ee, Üniversite hastanesine gittik. Orada da hani triyaj alanında bizi içeriye bile almadan hani kas gevşetici yaptılar. Hani şey dedi, hiçbir şey yok diyerek kas gevşetici iğne yaptılar. O da e, vücudumda olan zehri daha çok yaymış. Akşam üzeri böyle zaten saat, yani akşam dediğim gece e, saat iki üç gibi filan ve birden ayağa kalkmak isteyince yığıldım yere. Kalkamadım. Sonra sabah ambulansla hastaneye geldik. E, bu hastaneye gelince de acilde işte bütün tetkikler yapıldı, her şey yapıldı ama her şey temiz çıktı. Hiçbir şey olmayınca e, bu sefer e, nöroloji uzmanı çağırdılar. Acaba nörolojik bir şey mi diyerekten. E, nöroloji hocası da e, o da baktı, o da birkaç tetkik yaptı. Onlar da temiz çıkınca gözetimimiz altında olsun dedi. E, gözetimin altındayken de bir, e, bir iki saat sonra solunum kaslarım falan gitti. Sonra e, hemen zaten yoğun bakıma alındım. Orada entübe edildim. E, yirmi iki gün falan entübe olarak kaldım. Sonra trakeostomi kanülü açıldı. E, sonra işte o da üç buçuk dört aya yakın sürdü. Dört buçuk ay boyunca yoğun bakımda kaldım. Ondan sonra e, bu fizik tedavi servisine geldim. Burada da e, çok sağ olsunlar, herkes çok ilgilendi. E, işte Meral Hoca bana yardımcı oldu. Sonra Talha Hocam sağ olsun, Tuğba Hocam sağ olsun. Hepsi e, çok destek oldular. Benim ayağa kalkmama, yürümeme hani beni çok ümitlendirdiler. Çok gayret ettiler.
E, Ben de onların söylediklerini e, yapmak için gayret ettim. Şu anda çok şükür adım atabiliyorum. E, Çok güzel bir şey. Zaten ilk başta hani ilk bu e, tamamen bütün kaslarımı kaybettiğim zaman hiç adım atamayacağımı düşünüyordum. Ama adım atmaya başladığım zaman e, gerçekten hani çok tarif edilmez yani onun mutluluğu.
Şükrü Bingöl ben, e, Rümeysa'nın babasıyım. E, yirmi Mayıs, yirmi beş Mayıs e, günü kızım bir önceki gün pikniğe gitmişti okulda, üniversite üçüncü sınıf talebesi. Arkadaşlarla birlikte yedikleri bir yemek e, dolayısıyla bir anda kaslarda güçsüzlük başladı. Önce sağ kolda, daha sonra elde ve ayaklarda güçsüzlük oluştu. Ee, arkasından biz üniversite hastanesine gittik. Orada e, herhangi bir şey olmadı diye iade ettiler bizi. Sonra da erte, aynı gün gecesinde de kızım ayağa kalkamadı bir durumda kaldırdık. Eğitim Araştırma Hastanesi'nin aciline getirdik. Ee, aynı günün akşamı yoğun bakım e, ünitesine aldılar. Çok acil bir şekilde. Dört buçuk ay yoğun bakımda kaldı. Dört buçuk ayın arkasından da e, fizik tedavi ünitesine aldılar. Üç buçuk aydır da burada tedavisi devam ediyor. E, hocalarımızdan Allah ebeden razı olsun. Özellikle Reanimasyon üç e, Hacer Hoca ve Hacer Gülerce Uçar, Reanimasyon iki Yasin Habipoğulları hocamıza, Yasin e, Yahya Akan hocamıza ve Tuğba hocamızdan Talha hocamıza özellikle teşekkür etmek istiyorum. E, hepsinden yukarıdan aşağı, başhekiminden buradaki hizmetlisine kadar hepsine şükranlarımı arz ediyorum. Yaklaşık sekiz ay önce elden ayaktan düştü, yürüyemez hale geldi bir anda. E, fakat ya bir üç dört gündür artık ayağa kalkıp yürümenin e, heyecanı ve mutluluğu var bizde. Şu anda almış olduğu tedavilerin netice verdiğini görerek inşallah kızımızın yeniden hayatına kavuşacağı günü iple çekiyoruz.
Eğitim Araştırma Hastanesi Baş Fizyoterapisti Tuğba Karabulut ben. Rümeysa'nın tedavisine yaklaşık dört aydır fizik tedavi rehabilitasyon birimimizde devam ediyoruz. Rümeysa hastanemize botulinum toksin nedeniyle başvurdu. Önce bir yoğun bakım süreci geçirdi. O süreçte solunum kasları, yüz kasları, yutması ve bütün vücut vücudunu hareket ettirmesini sağlayan bütün kaslarında belirgin güç kayıpları yaşadı. Durumu, genel durumu stabil hale geldikten sonra da kas iskelet sistemi rahatsızlıklarının tedavi edilmesi için fizik tedavi kliniğimize devraldık. O dönemden itibaren uygun fizik tedavi ve rehabilitasyon yöntemleriyle çok büyük ilerlemeler kaydettik. Rümeysa'nın rahatsızlığına sebep olan Durum e, gıda zehirlenmesi, bir tavuk hikayesi var, tavuk yemiş. Ondan sonra gelişen bu toksik olay sebebiyle oluyor. Botulinum toksin konserve zehirlenmeleri, tarihi geçmiş gıdalar, sağlıklı besin zinciri tamamlanmamış protein ürünleri, et ve süt ürünleri bunlardan sebep gerçekleşiyor.
Eğitim araştırma fizyoterapistlerinden Talha Ersöz, Rümeysa servisimize dört buçuk aylık bir yoğun bakım sürecinden sonra geldi. Fizik tedaviye teslim aldığımız süreci dört ekstremitede de kuadripleji dediğimiz, yani dört ekstremitesinde de hareket eksikliğiyle buraya geldi. Yaklaşık üç buçuk ay servisimizde gerekli rehabilitasyon hizmetlerini kendisine verdik. Beraber egzersizlerimize devam ettik. Bugün geldiğimiz aşamasıyla, aşamada da artık bağımsız bir şekilde kendi adımlarını atmaya başladı.
Ayağa kalktırmıyorsun. Bundan sonraki durum daha ileride, hızlı ilerleyecek. Bol bol aktif olması gerekiyor. Talha Hocam'ın verdiği öğütleri ihmal etmeden.